Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamenders kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerde LoL oyununda açılıp kapanma sorununun çözümünü kendim de böyle yaptım. Böyle çözdüm arkadaşlar. Onun dışında birkaç çözüm daha göstereceğim. Okuduğum, gördüklerimi. Öncelikle kendi bulduğum çözüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu LoL'ün klasörü açtıktan sonra game kısmından LoL uygulamasını siliyorsunuz. Ama geri dönüşümde dursun arkadaşlar. Geri gelin. Sildikten sonra geri gelin. LoL Client'ten açın oyunu. Açtıktan sonra onu yükler açarsa sıkıntı yok arkadaşlar. Ondan sonra o da olmazsa şu kısmı arkadaşlar. Şöyle API'leri sileceksiniz. Bunları sileceksiniz. Sildikten sonra tekrar açacaksanız yükleyecek arkadaşlar bunları. Eğer girmezse geri dönüşümden o dosyaları geri yükle deyin arkadaşlar. Şu an ne var bilmiyorum. Onları geri yükleyin. Böyle çözüme ulaştırırsınız. Onun haricinde internette yazan çözümler. Buradan uyumluluk modunu Windows 7'yi al falan diyorlar arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Yönetici olarak çalıştır. Onun dışında bir link koyacağım aşağıya. Eğer bu dediklerim olmazsa LoL'ün otomatik onarım aracını çalıştıran program var arkadaşlar. Onu yüklersiniz. Böylelikle çözüme kavuşturursunuz. Eğer sorunu çözmenize yardımcı olduysam kanalımı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Gelişmemiz lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek